Hoş geldiniz genç. Mavi ekran yedim ya. Çıkan mikrofon aç. Oyun açılırken senin şeyi okuyayım dur. Kapatmadım bilerek.
Ne demişsin? Dönerci değil mi? Arkadaşımla döner yiyoruz. Bizim sınıftan kavgalı olduğumuz iki çocuk geldi masamıza oturdu. Dediler ki siz dönerciye girerken gördük barışak diye geldik. Çocuklar bizi takip edin dediler. Bizi salak gibi takip ettik. Bunlar 10 kişi toplanmış bizi dövecek. Ne yapsam ne yapsam aklıma bir şey geldi. Deli taklidi yapmaya <laughs> başladım dedim yerimden vurmayan adam. Vurmayan adam. Ha, vurmayan adam değil falan dedim. Kendime tokatlar attım. Çocuklar bir duraksadı, birbirine baktılar. Sonra yanımdaki arkadaşım sen git dediler. Arkadaşım beni sattı gitti. Bunlar beni kovalamaya başladı. Ben de kaçmaya başladım. En son bizim okulun önüne geldim. Emre Hoca'yı gördüm. Barar hocam yetişin adam dövüyorlar dedim. Ve hocaya sarıldım. Tabi bunlar hocanın yanında bir şey yapamayıp gittiler. O gün bugündür kimseye karışmıyorum. Beni satan arkadaşımla da konuşmuyorum. Siz olun, kimseye yan baktı diye kavga etmeyin. <laughs> Oğlum şey gibi lan. İnternetten bulmuş gibi bir hikaye oğlum. Bu nasıl bir hikaye? Ya kendi yaşadıysan geçmiş olsun valla. Ona kadar anı yazdım. Ha. Şey yapmadım ya. Tablette açıktı ya, çıkmadım bilerek. Aktif bitmiyor bozuk. Çeviri de halloldu bu arada. Kamerayı yukarı mı alsam? Şimdi öyle bir derdim var. Bir alıkoyayım da yukarı sonra bakarız. Vallahi biz selam istemem bana hala tavuk diyorlar. Dalga geçiyorum be. Vallahi geçmiş olsun. Ama iyi yapmışsın ya. Dayak yemekten iyidir. Boş ver. 10 kişiden dayak yeseydin zor toparlanırdın. Chat. Şimdi şöyle yapacağız. Olur gibi. Oluyor. Mouse niye kilitleniyor? Geldi.
Şunu ayarlamadık. Oyun gene rematch'te kalmış. Clair obscur. Okey. Uy, Vedek hoş geldin. Valla başlayacağım başlayacağım diyordum. Başladım sonunda şu oyuna ya. Bakalım inşallah sarar. Bu arada kamera çerçevesini kaldıracaktım normalde. Şu anki ışıkla beraber güzel durdu. O yüzden kaldırasım gelmedi be. Ama çerçevesi daha güzel olur diyorsanız kaldıracağım. Nerede kamera? Ben bu oyunu oynasam bilgisayarım erir. Senin de mi biraz düşük sistem Cyrox? Vedek bir ara şu TRR'ye de satın alayım da oynayalım olmadan da başlarız olmadı. Sarı Bulut'un bir anlamı var mı? Bir anlamı yok ya. Biraz salladığımız bir isim. Normalde bu kanalı çocuklar için açmıştık biz. Hatta ilk videolara falan bakarsan sesler falan değişik. Editlenmiş sesler yani görüntü de yoktu o zaman. Ondan sonra bizim başka planımız vardı. Baktık ikinci bilgisayarı alamadık. Ulan dedik şey yapacağımıza direkt bu kanalı normale çevirelim. O yüzden öyle kaldı. Ben bir içecek bir şey alayım oyuna başlamadan. Hemen geliyor.
Şimdi açıldı aynen. Mekanik olsaydı başardım, 80 x sağ olsun. Vallahi onları hiç bilmiyorum kanka ya. Yarın 41 derece göster. 41 mi? Denizli kaç derece? Bugün de sıcak da.
Şu an anlık 28 derece gösteriyor. Yarın burası 38-39 falan. Kanka bu şarkılar çok popüler ya. Neyse oyuna geçiyorum. Gençlik şarkı olsun mu oyunun şarkısı falan mı olsun arkada? Kapattım ya. Oyuna fokus olalım. Boş vereyim öyle bir geç. Boş ver Mobile Legends'da üzülürsün ya. Enrique aleykümselam hoş geldin. İlginç değil oğlum. Hiç görmediğim bir yer boş yere şey yapıyor. O Mobile Legends'ı çok oynadık ya biz Şerife'yle. Açık betasında oynadım. O zaman başladım yani. Şerife'yle tanışmıyordum düşün. 9 yıl önce falan. Ben bu oyunu hiç bilmiyorum bu arada. Korku. Yok lan ne korkusu? Oyun korku oyunu değil. Neyse oyuna girince anlarsınız artık zaten. Sadece sesi falan geliyor mu oyunun? Söyleyin bana onları. Eğitim olsun. Öğrenelim, anlayalım. Kendi yapmış bu ayarları da. Hareket bulanıklığını kapat kanka. Film grain'ini kapat. Nefret ederim. Vignette grain. Abi kapat.
Renklerin daha doğru temsili için devre dışı bırakalım. Kanka bir orta ayarı geç. Yüksek ayarda bir deneyelim biz. Oyunun sesini azıcık arttırsam. Şöyle yapalım. Direkt bana gelen ses gelsin size de. Duruma göre arttırırız. OBS'ten arttırdım. Nasıl bir oyun olduğunu bilmediğim için de grafiğe ona bir şey bakamıyorum. Sonrasında bakarız artık ona. Kaçınma sonuçlarını etkileme. Neyse hadi go. Yeni oyun. Hay Allah. Hikaye daha az zorlu savaş içeren anlatı deneyimi. Düşmanlar düşük hasar verir ve kaçınmaları savaşmalar daha kolaydır. Anlatı olay oyunlarını seven oyuncular için önerilir. Sefer üyesi zorlu savaş içeren amaçlanan zorluk. Düşmanlar normal hasar verir. Ne? Kaçınmalarıyla savaşlarına ustalaşmak teşvik edilir ancak zorunlu değildir. Sıra tabanlı oyunları seven oyuncular için bak. Normal girelim ya. Bunu da bir tık arttırayım. Sonra tekrar ayarlarız. Başla. 25. Vedek oyun baya şey ya. Baya yüksek bir puan aldı. Yorumları da çok iyi. Tamam eyvallah. Zorlukta zaten çok yorulmayız herhalde ya. Ha, oyun ne zaman başlayacak? Kanka Metacritic'te 91 puan almış yanlış hatırlamıyorsam. Store'da gördüğüm. Ha, Metascore'u, Metacritic skoru. 91 de bayağı yüksek bir sayı yani. Alıştık biz ona Cyrox ya. Ben burayı geçmeden durdurabiliyor muyum?
Bir şey var. Karıncalanma var. O şeyden dolayı büyük ihtimalle. Oğlum şu an grafik çok kötü.
If you're gonna give someone flowers, you should probably do it before they win.
Işıklı. Karıncalanma size de görünüyor değil mi?
What the f—
Proof. Hey, you said it, not me. The others are waiting for you. You're supposed to be helping with the festival.
With what? Putting up 3 tables? They'll manage.
You underestimate Lumiere's enthusiasm for the expedition. There's at least 5 tables.
Marvelous.
Karıncalanma yok. Benim monitörün kablosu pert.
Have you tried throwing with your other arm instead? If you could hit the paintbrush directly, that would actually be useful.
One second.
You know, hobbies don't always have to be useful. I'm enjoying the uselessness of today and readying my usefulness for tomorrow. <laughs> And soon we'll get to do a lot more than throw rocks.
That's what all the other expeditions said too.
Hey, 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 you know they gave their lives to lay the trail for us, right?
Yeah, I know. Sorry.
Yeah.
O anlık oldu ya.
You've still got a flower to give, no?
Monitörün kablosunu söktüm taktım ya.
Yes.
Şu an olmaması lazım.
Yes. Just, I'm not sure how to start. After 4 years apart, what do I say to her on the day of her gommage?
You're asking me? I don't know. Sun's about to set, so be direct. Hey, so, been a while.
Altyazı size nasıl?
Could we...
Bilgisayarda mısınız hepiniz? Mobilde olan varsa okunabiliyor mu? 3. Lumiere. Şimdi. ESR'ı aç kanka. Ölçekleme modu full.
Genel yumuşatma. Ya da direkt TSR'dan girelim ya. Hassasiyet ne oğlum? Ben mobildeyim, hiç okumadım ya. Bir kısmı çıkan bayağı. Aynen aynen. Oyun başlamadan kolam bitti. <laughs> O yüzden yedekli gideceksin. Cyrox. Bir şey eksik. Ha, alt yazıları büyüteceğim. Boyut büyük. Uygula. Evet. Tamam. Tamam. Nedense bir kendimi Roma'daymış gibi hissediyorum diyecektim. Bu ne la? Roma'ya uzaylılar gelmiş herhalde.
Come on. You're not going to forget your flower here, are you?
Alırız ya çiçeği, ayıp ediyorsun ablam.